Günaydın arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Şu an sabahın 8'i ve ben manikür ve pediküre geldim. Kaç gün sonra Kuşadası'na uçacağız. Sonbahar tatili Almanya'da. Yani Almanya'da dediğim bizim eyalette, her yerde farklı farklı. Kuşadası'na uçacağız herhalde 2 haftalık bir süre için. Orada da hava çok güzelmiş. Burada biz donuyoruz. O kadar soğuk ki havada hep yağmurlu. Görünüyor mu bilmiyorum gerçi. Aldığım şeyleri size söyleyeyim. Kamera aldım. Dışarısı için değil, evin içerisi için uygun olduğu için aldım. Çünkü bazen işe gittiğim zaman geç geliyorum. Genellikle hep işe gitmiyorum ama böyle 2 haftada bir ya da işlerim oluyor, randevularım. Çocuklar yalnız kaldığı için bakmam gerekiyor. Arkadaşlar selam. Ben hazırlandım çünkü Sude ve Kenan'ın, yani oğlum ve kızımın okuluna gitmem lazım. Önemli bir toplantı var. Onun için tabii ki yüzüme biraz makyaj yaptım. Üzerimi giyindim. Önemli bir toplantı çünkü burada bizim şehir çok büyük bir otobüs sorunu var. Otobüs yetmiyor. Yani nedense, ne hikmetse işçi varmış ama otobüs yokmuş. Nasıl olduğunu biz de anlamadık. Onun için işte oraya mail attık, buraya mail attık vesaire vesaire. Sonunda başardık. Okula gelecekler. Konuşacağız, toplanacağız. Ne olacak, ne bitecek diye. Çünkü herkes çocuğunu okula götüremiyor. Yani bu mümkün değil. Çoğu aile çalışıyor. Sen bunu sunuyorsun. Biletler de ödeniyor. Sorun nerede? Bunu ama biz 2 yıldır çekiyoruz. Artık bize cinnet geldi. Bu garip kadın, fedakar kadın yine yollara düştü. Şu veledi antrenmana götüreceğim. Değil mi Sude? Ne oynuyorsun? Nereye götürüyorum seni? Voleybol mu?
Evet.
Biraz sesli konuşursan seni duyarlar.
Evet.
Tamam. Şimdi onu antrenmana götüreceğim. İnşallah Ercüment onu geri alabilir. Yoksa bir saat, 1,5 saat sonra ben onu geri almam lazım. Gitmişken de bir iki paketim var. Onları geri vereceğim. Ondan sonra eve gelip tabii ki yemek yapmayacağım. <laughs> Bugün bizim dükkandan sipariş verdim. Çünkü yetişemedim. Okula gittiğim için ayrıyetten işte manikür, pedikür, şu bu. Öyle yani.
Günaydın arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün benim için temizlik günü. Çünkü 2 gün sonra Kuşadası'na uçuyoruz. Bana bir abla sağ olsun yardıma geliyor, desteğe geliyor. 2 haftada bir, 3 haftada bir değişiyor. Hicran ablam. O olmazsa bu iş biraz zor çünkü yetişemiyorum. Yani yetişemiyorum derken çok dip köşe yaptığım için her zaman yoruluyorum. O da bana destek oluyor. Hicran abla böyle çekmeceleri çıkarıp süpürüyor. Detaylı temizlik yapıyoruz. Ben de bu aleti yeni aldım. Buhar aleti. Bunun şeyi vardı. Bittiyse Hicran abla ona bir zahmet. Evet, beni dinliyorlar çünkü. Küçüğü vardı ama küçüğü yetersiz geliyordu. Suyu çabuk bittiği için. Bu sefer büyüğünü aldım ki böyle cam aralarına vesaire. Şöyle bakın. Bunları daha demin temizledim. Onları temizlemek için çok iyi oluyor. Şöyle göstereyim bak. Şöyle. Ay. Şöyle. Sanki 2 sene silinmemiş Hicran abla. Biz bunları o kadar böyle ayda bir siliyoruz değil mi biz bunları?
Neredeyse 2 haftada bir siliyoruz yani.
Yani gerçekten o kadar da yapıyoruz. Demek ki bak böyle aletlere ihtiyacımız varmış. Aynen böyle. Birazdan da nasıl cam silebilirsiniz onu göstereceğim. Böyle camı silmek için taktım. Böyle buharla. Ben önden sildim camı. Pislik kabasını aldırdım. Şöyle görünüyordur diye düşünüyorum. Böyle buharlayabilirsiniz. Selam, umarım iyisinizdir. Bugün Almanya'da resmi tatil olduğu için her yer kapalı. Ama Kirmes ya da Kermes deniliyor, değişiyor. Hannover'de açık. Çocukları oraya götüreceğiz arkadaşlarla. Hem bir değişiklik olsun diye. Hava soğuk ama yapacak bir şey yok. Bugün zaten son günümüz Almanya'da. Ondan sonra yarın Düsseldorf'tan uçacağız. Çünkü aslında ben Hannover Havaalanı'na çok yakın oturuyorum. Yani 2 kilometre gerçekten ama fiyatlar o kadar pahalı ki buradan artık uçmak ya mümkün değil demeyelim, gerek yok diyelim aslında. Öyle zaten yolda vesaire kısa kısa videolar çekip atacağım. Sandalyelerin böyle durduğuna bakmayın. Evi komple topladım. Ama genellikle böyle duruyor. Alet şöyle robot yeri silsin.
Biz direkt geldik. Daha ayak basmadan bir şeyler almak istiyorlar. Çok güzel. Seviyoruz. Ben bunları çok seviyorum.
10 Euro bitte, Mann.
Biz şimdi ördek avındayız. Sude'ye ne dedim? En pahalılarını seç. Altına bak.
Yazmıyor.
Yazmıyor mu? Renklerine mi alakalı acaba?
Eine Sekunde, eine Sekunde. Darf ich einmal? Danke.
Anne en büyüğünü alayım.
En büyüğünü al Sude çabuk. Allah kaçtı. Bak bakayım. Etli butlu olanı al. En büyüğünü. Büyük mü bu?
No.
Aa, düştü. Bırak, devam. Yola devam. Sude 3 tane vurdu. 12 tane vurabilir. 4 tanesini vurdu.
Seit wann können die sowas?
Ay Sude. Helal olsun bak. Oo. Sude sen çok iyisin.
Voll einfach.
Bir tane.
Sagen die, komm, wir bestellen was bei Domino's. Aber ist in Hannover, glaube ich, 3 oder 4 Domino's.
Şimdi <laughs> arkadaşımız bize bir şey sipariş verdi.
Aber in jedem Stadtteil liefert nicht hierher.
Onu deneyeceğim.
So, da musst du die richtige finden.
Bakalım.
Das ist eine Calzone. Immer sehr gut, sehr lecker, geht immer, jeden Tag.
Ja, das glaube ich dir.
Haben wir die richtige gefunden? Der liefert hierher.
<laughs> Calzone deneyeceğim.
So eine Pizza, 11 Euro.
Hiç denemedim. Denemem lazım.
So klein.
Pizzacı dükkanımız var lakin bunları satmıyoruz.
25 Zentimeter.
Günaydın arkadaşlar. Sabah erken saatleri biz Düsseldorf'a doğru yola çıktık. Oradan uçacağız demiştim zaten. Allah'tan trafik normal. Yani Çocuklar arabada görünmüyorlar zaten. Sude görünüyor. Ercüment telefonla görüşüyor. Burada. Bizim işler maalesef beklemiyor. Tatil bile olsa telefonla veya tabletle, bilgisayarla çalışmak zorundayız. Onun için ben de her şeyimi yanıma aldım. Çünkü ben de çalışmak zorundayım. Yapacak bir şey yok. Yoksa tatile hiç çıkamayacağız. Öyle. Şimdi biz yemek yedik. Gate'e doğru gidiyoruz. Uçağımız 3.30'da. Uçağa biniyoruz. Tatile gidiyoruz. Uçaktayız. Sude yanımda. Sude ne yapıyoruz? Anca yemek yiyoruz. Uçakta öyle oluyor zaten. Selam. Artık İzmir'e inmiş bulunmaktayız. Çok mutluyuz. Şimdi araba kiraladık. Onu almaya gidiyoruz. Ondan sonra herhalde yolda bir yemek yeriz diye düşünüyorum. Ondan sonra da evimize yol alırız. Ay ne güzel. Seviyorum ben Ege'yi, İzmir'i, Kuşadası'nı.